Arka Sokaklar dizisinin yirminci sezonu çok kısa bir süre içerisinde başlayacak ve bu doğrultuda yeni sezondan ilk görseller gelmeye başladı. Bu videoda sizlere dizide bu sezon olmayacak oyuncuları ve dizinin başlangıç senaryosundan bahsedeceğiz. Başlamadan önce Ali'nin geri dönmesine çok sevinenler ve Murat'ın da diziye geri gelmesini isteyenler kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olunuz. Çünkü kaç kişiyiz gerçekten öğrenmek istiyoruz. Arka Sokaklar'ın yeni sezonundan fotoğraflar gelmeye başladı ve geçen sezon diziye Gökçe komiser olarak dahil olan Yasemin Kayal'ın dizimizin yeni sezonunda yer almayacak. Öte yandan herkes Engin'in diziye geri dönmesini bekliyordu ama Engin Komiser de yeni sezonda dizide yer almayacak. Fakat dizinin ilerleyen bölümlerinde Engin Komiser kadroya dahil olabilir. Öte yandan Ali zaten diziye geri döndü ve ilk bölümlerde Ali direkt olarak ekibe katılmayacak. Ali'nin öldüğü düşünülürken nasıl geri döndüğüne dair kapsamlı sahneler izleyeceğiz. Bizim tahminimizce Ali gizli görevdeydi ve bu yüzden öldüğü düşünülüyordu. Gizli görev bitince de diziye geri döndü olarak gözükecek. En çok merak ettiğiniz konulardan birisi de Pınar'ın diziye geri gelip gelmeyeceğiydi. Bizce Pınar da diziye geri dönecek ve Pınar'la Ali tekrardan birlikte olacak. Sizin yorumlarınızı ve tahminlerinizi de mutlaka bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.